Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem benim karakterimi yapıyor. Annem konuşmayacak çok fazla. İstemiyorum çünkü ben. Anne başla. Başla anne, bir dakika. Hangi yüz? Şu mu? Hangi yoldaş?
Şu.
Hangisi?
Şu.
Bu mu? Tamam. Hangi yürüyüş? Yok yok. Bunu ben seçeyim anne.
Tamam.
Hangi saç?
Evet.
Anne.
Ben öyle istiyorum.
Anne erkek saçı seçtin Allah seni. Neyse. Saç rengi?
Şu.
Tamam. Kıyafet. Pantolonlar. Tamam. Şapkalar. Bekliyorum anne.
Var mı yine? Şu.
Anne onu alamıyorum. Param yetmiyor.
İyi tamam. Şu.
Anne.
Bunu.
Ortadakileri alamıyorum.
<laughs>
Bu mu? Allah neyse. Hangi kulaklık? Zombi kulaklığını seçti. Bunu ben. Hangi ayakkabı?
Bak, bak.
Arkadaşlar annem bok gibi bir karakter yaptı. Değil mi? Neyse en azından ayakkabısı güzel. Hangi gözlük? Ortadakileri alamıyorum. Bir daha söylüyorum. Bu mu? Allah cezanı vermesin. Hangi ağza takılan eşya yani maske? Arkadaşlar bu ne ya? Yeni başlayan hani karakterler var ya. Onların yaptığı karakterlere benziyor. Bok gibi oldu. Yap anne, hangisi? Bu. Bu mu? Anne yalnız ben paramı topluyorum. Saçın rengini başka bir şey seç. Ucuz bir şey. Bu mu? Gözlüğünü mü?
Değiştiriyorum.
Tamam.
Maskesini değiştireyim mi? Ağzı hiç gözükmüyor.
Hı.
Şimdi bebek biberonu seçerse gel. Anne.
Hı.
Paralı olanlardan alıyorsun. Maske takmıyoruz arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Kaydedecek miyim gerçekten ben bunu? Hangisini kaydedeyim?
En son. Hı?
Hangisini kaydedeyim? Bunu kaydedeyim.
Hı.
Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar görüşürüz. Ben videonun sonuna geliyorum. Tamam mı? Bay bay. Anne <laughs> son giderken dansım hangisi olsun? Danslardan. Bu mu? Görüşürüz arkadaşlar.